Evet, selamünaleyküm. Şimdi beyaz mor renk olarak high gloss parlak mutfak dolabımız. Burası buzdolabı. Alanımız dar olduğu için, yani buradaki alan doksanlık buzdolabına göre bırakıyoruz burayı. Burada küçük bir tane kapağımız var. Burada. Yani kullanımı çok zor değil ama yine de bakın bu şekilde kullanılıyor. Hani burası bir otuz santim daha olmuş olsaydı hem bu kapak biraz daha rahat açılırdı, hem bu biraz daha rahat açılırdı. Ama yine bu şekilde de iyi oldu. Poşetlerini soymadık çünkü mermere takılacak. Mermer tozu biliyorsunuz, poşeti olmazsa dolabımızın yüzeyini çiziyor. Bardaklık bölmemiz. Bardaklık bölmemizde biz F kullanıyoruz. En azından arkasında şey kalmasın. Satina cam, porselen kulpumuz. İçi iki raf, üç göz. Pistonlu menteşemizi kullandık yine burada da. Evet. Burası ev yerimiz. Çekmecelerimiz yine teleskopik frenli. üç tane camlı kapağımız var. Burada tüp yerimiz var. Burada küçük bir çekmecenin üzerine gelen, şey direğin üzerine gelen bir <clears throat> bölmemiz var. Ankastrenin yan tarafında. Ankastrenin alt çekmecesi yan tarafı. Bakın bu doğalgazdan etkilenmesin diye bu şekilde. Tabii ki doğalgaz takıldığında bu biraz daha ileri gidecek. Bu şekilde raflarımız. Bu mor parlak olarak geçiyor. Bu da beyaz high gloss. Poşetini soymadık biz ama gayet parlak. Güzel duruyor. Bu tarafta da erzaklık dolabımız var. Direkt ve sıfır yaptık. Gömme olarak içinde rafları var. Bu da beyaz high gloss. Mutfağımız bayağı geniş. Yani yaklaşık bir herhalde dört buçuk metre var. Spotları falan güzel. Şuradan baktığımızda müşterimiz ferah bir mutfak. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayalım.